Merhabalar, ben Doktor Demet Özkaya. Doktor Mehmet Özkaya'nın eşiyim. Ee, eşimle on üç yıldır tanışıyoruz, on yıllık evliliğimiz sürüyor. Ee, kendisiyle beraber birlikte hastaların hayatına değerken, hastalara e, yardımcı olurken birlikte çalıştık. Sonrasında da hayatımızı birleştirerek güzel bir aile kurma ve bir, beraberce dayanışmayla e, güzel günler yaratma çabası içinde olduk. Eşimde beni en, en çok etkileyen şey e, ahlaki değerlerinin yüksek olmasıdır. Kendisi hem çok çalışkan, hem çok temiz, hem çok iyi niyetli bir insandır. Çocuklarına çok değer verir. Evin içinde tam anlamıyla eşitlikçi bir hayat süreriz. Hayatımızı e, ortaklaşa paylaşarak gideriz. Hem güzel günleri, hem acı günleri, hem zorlukları, hem mutlu anları beraberce e, dayanışarak e, sürdürürüz. E, şu anda almış olduğu kararda eşimi sonuna kadar destekliyorum. E, umuyorum bu e, zorlu yolda e, ülkesine, memleketine, e, yurttaşlarına yardımcı olabilmek için çıktığı bu zorlu yolda e, aday adaylığından sonra, adaylık günleri geldikten sonra da hep birlikte belediye başkanlığında kutlama imkanı bulabiliriz.
Benim adım Pakize Armina Özkaya. Doktor Mehmet Özkaya'nın çocuğuyum. Ben babamı çok seviyorum. Çok yardımsever biri. Çok çalışkan. Babamın belediye başkanı olmasını çok istiyorum. Babam çok yardımsever. Bir de babam çok çalışkan. Çok yardımsever olduğundan da herkese yardım edip <laughs> şey her herkesle iletişim kurmakta çok başarılı. Ben babamın belediye başkanı olmasını çok istiyorum. Ben Faruk Özkaya. Doktor Mehmet Özkaya'nın oğluyum. Babam benim en, en yakın arkadaşım. Babamı çok seviyorum. Babam belediye başkanı olsun.
Merhaba, ben Doktor Mehmet Özkaya. Aileme bu yolda bana vermiş olduğu destekten dolayı çok teşekkür ediyorum. Fark olacak ve farkımız olacak diyorum. Görüşmek üzere.